Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Among Us oynayacağız. Hadi öyleyse oynamaya geçelim. İlk başta imposter olamıyordum dedim. İlk başta imposter oldum ilk defa. Bakalım kapılar. Ben kapatmadım, zaten kapanmış. Ya bunu öldürürüm aslında da. Kesinlikle imposter değilim. <laughs> Aa, aa, bu da öldürmüş. Neyse ben gideyim de. Şimdi bana oy <laughs> verirler. Bu az önce orada değil miydi? Nasıl buraya geldi? İyi bari kırmızı. Ay, kırmızı ben öldürmüştüm. <laughs> Niye basıyorsun ki? Ben belki öldürmek istedim kırmızıyı. İyi, bana veren olmamış. Abi bir tane ben kaldım ya. Diğer impostor şeyden çıktı, oyundan çıktı. Ay şey süresinin dolmasını bekleyeceğiz. Bu da impostormuş gibi peşimden geliyor. Ay her yer kapandı. Bura açıldı. Ay be. Ay bir şey bulamadım ha. Ay yeşilliği de öldür. Aha, bastılar. Ben iki tane öldürdüm. Oyundan çıkan impostor bir tane öldürdüm. Hepsini, şu yeşilliği de öldüreceğim. Bir saniye. Onu öldürecektim ama sürem daha vardı. Yani öldürmeye. yirmi saniye falan vardı. Yeşili öldüremeyeceğiz. Sarıyı öldürelim.
Benden şüphe... Bir <laughs> lafımı bitirseydim. Benden şüphelenmezler inşallah. Ben seni öldürecektim ama. Bir kişiden ne olacak ki? Şöyle oynayalım da bizden şey şüphe etmesinler. Bir yere pusu kursak. Şu gelesiye kadar süre dolar mı acaba? Pembe gördü. Ama kaçıyor. Bas bas. En iyisini yapacağım, bassın. Bastı ya. Üç kişi kaldı. Olsun. Ben üç kişi öldürmüş oldum en azından. <laughs> Gene ben kaldım. E, teke tek mi kaldı şimdi? Ben kazandım zaten. <laughs> Tamam. Şunlar güzelmiş. Hmm. Nasılmış? Hangisi olduğunu çok merak ediyorum.
Bir imposter. <laughs> Ha, bu ne ya? Tek göz var kafamda. Gene imposterız. Dur bakalım. E burada kapatacak ne var? Ha, hiçbir şey yokmuş. Evet, kimi öldürüyoruz önce? Bakalım. Bir kişi geliyor. Gelmekte de yetinmiyor. Ölecek o birazdan. Öldürmek. Öldürmeyeceğim vazgeçtim. Açsan ne bekliyorum? Allah Allah. Ama açtım ha. Şaka yapmıştım. Hı, kazandık. Ee, kafamdakini değiştirelim. Ha, beyaz. Ha, neden her gittiğim oluyor? Kalp olsun. Sarıyla da kalp pembeyi gider. İki impostorun altına kremit. Kimse kimseyi öldürmemiş. Kime verdim bilmiyorum. O bir kişi kim? Bana veren bir kişi. Oysa ki herkesi buna vermişti. Şurada bir tane görev vardı. Gelir şimdi imposter beni bulur.
Ol, olmadı sanki ya. Aa, buna oy verecekler. Herkesin gözü önünde öldürdü çünkü. Ne iyi oldu. Aa. Hmm, beyaz olmuşuz. İki imposter, iki crewmate. İyi zamanlama. Bıraksaydınız bir pembeyi de birleştirseydim de sonra bassaydınız. Bir imposter daha. Onun üstüne dur bakalım, kapılar kapalı gözüküyor ama açıyor. Ben niye yamuk yumuk görünüyor? Bakalım ilk kurban kim olacak? Sen olabilirsin. Git gelme, git gelme, git gelme ya, gelme gelme. Bastı ya. Bana verdi hepsi ya.
Demedim mi? Dedim. Bana vermişler. Ben gidiyorum. Ben <laughs> buradan not. Yok, ben değilim. Uğraşlar sonucu bir tane odaya girebildik. Ben neyim? Ben, ha, ben buymuşum. Aa, bir imposter daha. <laughs> Ben güvenmiyorum. Aa, imposter bendim değil mi? Ben bastım. Buna verelim. Evet, imposter kim ki? <laughs> Ben, ben olmadığım çok belli. Ben vermedim mi? Ben verdim.
Ben bastıydım değil mi? Çünkü kırmızı geliyordu oraya, son anda bastım. Bana vereceklerdi çünkü. Ben de vermesinler diye bastım. on saniye. beş saniye. Gitti. Kim, kime ver çok merak ediyorum. Bir kişi. Kimse yok mu ya? <laughs> Görev yapmaktan da kurtulduk. Aa. Small break. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videomuz bu kadardı. Eğer daha çok videoların gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.